Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bu yılda, yani bu yasama yılında da takip ettiğiniz gibi dolu dolu bir yasama yılı geçirdik. Gerek kanun tekliflerini hazırlayarak meclise sunma, bunların takibi, diğer partilere götürülmesi, medya ile paylaşılması ve genel kurula taşınması olsun. Gerek verdiğimiz soru önergeleri üzerinden halkın sorunlarını icra makamlarına taşıma, bu sorunları çözmeye yönelik kapıları açma noktasında olsun. Gerek mecliste aldığımız sözler, sahada yaşanan sorunları meclise taşıma, genel kurula taşıma, mecliste basın açıklamaları yapma ve toplumun genel anlamda sorunlarını, sıkıntılarını, taleplerini, beklentilerini siyaset kurumunun merkezine taşıma noktasında çok yoğun bir yasama yılı geçirdik. Sayımız belki 4 vekil olabilir ama belki yüzlerce meseleyi meclise taşıdık. Bir kısmını kanun teklifi olarak verdik. Çok önemli bir kısmını soru önergeleri şeklinde meclise taşıdık. Ve birçok sorunu da Meclis Genel Kurulu'nda aldığımız sözler üzerinden meclise taşıdık. Bunlarla birlikte mecliste yaptığımız basın açıklamaları var. Türkiye'nin her tarafından, doğusundan, batısından, kuzeyinden, güneyinden bize iletilen, oluşan beklentileri karşılayarak sorunları çözme noktasında bir irade ortaya koyma noktasında bizden hasıl olan talepleri medyaya taşıdık. Şimdi bu konuda toplum ile çok sıkı ilişkilerimiz var. Biz genel anlamda sadece mecliste, sadece Ankara'da siyaset yapan bir parti değiliz. Biz sahada memleketin her tarafından sivil toplum kuruluşlarımızla, halkımızla bir araya gelerek sorunları yerinde tespit etme, çözümlerini beraber oturup konuşma ve memleketin sorunlarını yasama kurumunun, yani meclisin ve bununla birlikte siyaset kurumunun merkezine taşıma noktasında biz çok aktif, içi dolu ve sıcak bir siyaset yapıyoruz. Bu anlamda sahada da çok ciddi bir beklenti oluştu. Yığınla talep ulaşıyor bize. Bizim bir talep platformumuz oluştu. 4 vekilimizin de önüne gelen, partimizin merkezinin de önüne gelen bir portal oluşturduk. Türkiye'nin her tarafından bu portala sorunlar, talepler, beklentiler akıyor. Biz de bunları en uygun şekliyle ilgili yerlere ulaştırarak bu sorunları çözmeye çalışıyoruz.
Şimdi bizim mecliste evet yaşadığımız bazı sıkıntılar var, bazı zorluklar var. Grubumuz yok mesela. Sadece 4 vekiliz ve mecliste grup sahibi olmamanın çok ciddi sıkıntıları var. Meclisin yasama organlarında direkt aktif olamıyorsunuz. Yasama komisyonlarında direkt aktif olamıyorsunuz. İstediğiniz zaman genel kurulda söz alıp konuşamıyorsunuz. Bunun belli bazı kriterleri ve sıkıntıları var. Fakat bu bizim çalışmamıza engel değil. Bu bizim halkın sorunlarıyla ilgilenme, toplumun beklentilerini, sorunlarını, taleplerini yasama kurumunun ve siyaset kurumunun önüne taşımaya engel değil. Bugüne kadar engel olmadı. Biz bu anlamda HÜDA PAR olarak hakikaten çok farklı, ezber bozan bir siyaset ortaya koyduk. Hiçbir menfaat gütmeden, hiçbir makam mevki beklentisi içerisine girmeden sadece halkımızın sorunlarını, taleplerini meclisin önüne taşıma noktasında çok iyi bir işlev gördüğümüzü düşünüyoruz. Zaman zaman sahada bazı değerlendirmeler de yapıyoruz, bazı anketler de yapıyoruz. Halkın da bu yönde Hüdapar'dan ciddi beklentileri oluşmuş. Çünkü HÜDA PAR sorunlara sahiplenen, meclise taşıyan, gündemleştiren, bu konuda aktif bir siyaset ortaya koyduğu için toplumun da dikkatini çekmiş ve bu ister istemez bir beklenti oluşturmuş. Tabii bu bizim yükümüzü de ağırlaştırmış. Çünkü her taraftan sorun, talep yığılıyor. Bunların hepsini ile koşuşturma, bunları yetiştirme, ilgili yerlere ulaştırma noktasında biz de azami bir gayret içerisine giriyoruz. Bizim işimiz bu. Bize göre meclise gelen milletvekilleri milletin, yani asillerin vekilleridirler. Onların her türlü sorun ve taleplerini bu makamlara, siyaset kurumunun merkezine, devlet yönetiminin merkezine taşıma noktasında bir sorumluluk, bir görev üstlenmiş insanlardır vekiller. Bunu hakkıyla yerine getirmek de elbette ki bir vebaldir, bir yükümlülüktür. Bunu yerine getirmeyi biz bir vecibe, bir vazife olarak görüyoruz. Bunu yapmadığımız zaman görevimizi yerine getirmediğimizi düşünüyoruz ki bu da ister istemez bizi vicdanen rahatsız ediyor. Geçmiş yasama yılında belki onlarca soru önergesi verdik meclis üzerinden icra makamlarına, bakanlıklara, kurumlara, devlet kurumlarına. Sayısız sözler alarak bunları, sorunları meclise taşıdık. Çok önemli yasa teklifleri verdik. Bunların ilgili komisyonlarda görüşülmesini bekliyoruz. Bu konuda diğer partilerle ve meclisin ilgili organlarıyla bizim temaslarımız, diyaloglarımız devam ediyor. Mesela birkaç örnek vermek istiyorum. Türkiye'de şu anda çok ciddi bir öğrenci affı beklentisi oluşmuş. Yüksek öğretimden çocuklarımızın talepleri var. İlişiği kesilen binlerle ifade edilen öğrencimiz var. Bunlar kendilerine bir hak daha tanınmasını istiyorlar. Bununla ilgili biz bir yasa teklifi hazırladık, verdik ve bu konunun meclisin gündemine gelmesini bekliyoruz. Bu Teklifle birlikte Covid yasası diye tarif edilen bir teklifimiz var. Covid yasası nedeniyle yaşanan mağduriyetler, dışarıya çıkan çıkamayanların beklentileri ve bunlara yönelik bir genel afa dönüştürmesi ve mağduriyetin giderilmesi noktasında bizim bir çalışmamız oldu. O da Meclis Genel Kurulu'nda şu anda bekliyor. Yani ilgili komisyonlarda bekliyor. Sapıklığın suç sayılması ve ailenin korunmasına dair çok önemli bir teklifimiz var. Şu an Türkiye'de biliyorsunuz toplumsal anlamda, sosyal anlamda, değerler anlamında çok ciddi sıkıntılarla boğuşuyoruz. Manevi değerlerin gördüğü zarar, aile kurumunun gördüğü zarar, sapıklığın her geçen gün memleketin her tarafında yayılması, teveccüh görmesi ve bizim çocuklarımıza, yeni nesile verdiği zarar noktasında bir adım atma, bunların önüne geçme noktasında biz sorumluluk yüklendik. Bunun muhakkak yapılması gerektiğini düşündük ve bir yasa teklifi verdik. Avukatların, eczacıların, doktorların yeşil pasaport alabilmeleri için bir teklifimiz oldu. Yine dini değerlere yapılan hakaretler, saldırılar, bunların suçlarının ağırlaştırılması, bunların önüne geçme noktasında bizim bir yasa teklifimiz oldu. Çünkü özgürlük adına fikir özgürlüğü safsatasıyla her gelen insanların değerlerine, inançlarına hakaret edebiliyor. En son örneğini Leman dergisinde gördük. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a onun zat-ı mübareklerinin, şahsının, suretinin karikatürize edilmesi gibi bir durumla karşılaştık. Onun dışında da birçok hakaret ve saldırılar olabiliyor. Hepimiz bunları biliyoruz. Bunların önüne geçme ve bunların cezalarının ağırlaştırılması noktasında ciddi bir boşluk var. Türkiye'de yargı sisteminde bir boşluk var. Bu boşluk suistimallere ve keyfi uygulamalara da maalesef neden oluyor. Bunun önüne geçmek noktasında bizim çalışmalarımız oldu. Yine malum sıcak bir dönemden geçiyoruz, bir mevsimden geçiyoruz. Türkiye'nin birçok ilinde ciddi kuraklık yaşandı. Çiftçilerimiz, üreticilerimiz, köylülerimiz zarar gördü. Onların zararlarının telafi edilmesi, çiftçinin ayakta kalabilmesi için bu kuraklığın yaşandığı yerlerin afet bölgesi ilan edilerek zararlarının tazmin edilmesi noktasında bir çalışmamız oldu. Yine cuma saatinde memurlarımızın, işçilerimizin, yani kamu personellerinin tamamının özel sektör ya da kamu fark etmez, bunların hepsinin cuma saatinde namaz vaktinde izinli olması ve namazlarını sorunsuz bir şekilde eda edebilmelerini sağlayacak bir kanun teklifimiz oldu. Malulluk ve yaşlılık nedeniyle Sigorta noktasında maaş alan emeklilerimiz, malullerimiz ve diğer vatandaşlarımızın yaşadıkları sıkıntıları hepimiz biliyoruz. Emeklilerimizin aldığı maaş çok cüz'idir. Emekli maaşının asgari ücret maaşının altında olmamasına dair bir kanun teklifimiz oldu. Bunu da meclise sunduk. Bu da komisyonlarda bekliyor. Bunların gündeme alınmasını bekliyoruz. Şimdi bütün bunlar toplumun çok önemli soruları, önemli meseleleri, toplumda bunların çözülmesine dair çok ciddi bir beklenti oluşmuş siyaset kurumunda. Maalesef siyaset kurumunda halkın taleplerinin tamamının meclisin önüne geldiğini ya da işte hükümetin önüne geldiğini söylemek henüz çok zor Türkiye'de. Bu anlamda ciddi bir boşluk var. Halkın sorunlarının gündeminin devletin ya da hükümetin ya da yasama organının önüne taşımak noktasında HÜDA PAR olarak bize çok ciddi bir sorumluluk düşüyor. Biz de bunu yerine getirmeye çalışıyoruz. Şu anda bunlarla birlikte yine önümüzdeki yasama yılı için de bizi bekleyen çok ciddi vazifeler ve sorumluluklar var. Çünkü şimdiden çözülmeyi bekleyen, önümüze gelen, bizim ilgilenmemizi, el atmamızı isteyen dünya kadar insanımız, binlerce insanımızın oluşturduğu talepler var. Ki bu biraz sonra sıralayacağım bu sorunların da çok ciddi toplumsal sorunlar olduğunu siz de göreceksiniz. Bunlara yönelik de bizim ciddi çalışmalarımız olacak. Bizim şu anda mecliste bir hukuk komisyonumuz var. Hukukçu vekillerimizin ve hukukçu olmayan, daha doğrusu ve milletvekili olmayan partinin ilgili kurumlarında görevli olan hukukçu arkadaşlarımızın oluşturduğu bir hukuk komisyonumuz harıl harıl çalışıyor. Ve memleketin sorunlarını kanun teklifleri üzerinden hazırlayıp, derleyip, toparlayıp bunları meclise taşımaya yönelik bir çalışma yapıyoruz. Bu arkadaşlarımız da çok güzel işler çıkarıyorlar. Şu an ellerinde örneğin bağımlılıkla mücadeleyle ilgili bir çalışma var. Bağımlı çocuklarımızın, gençlerimizin onların rızasına bakılmaksızın bir şekilde tedavi edilmesi, amatemlerin sayılarının arttırılması, tedavinin sonuç alacak şekile taşınması noktasında bir çalışma var. Bu biter bitmez meclise sunulacak. Kumar ve bahisle alakalı bunların yasaklanması, önünün alınması, tedbirlerin geliştirilmesi noktasında, genişletilmesi noktasında bir çalışma var. Alkol satışının sınırlandırılması, yolların kenarlarında Okulların yakınlarında, ne bileyim yani toplumun yoğun olarak içli dışlı olduğu mekanlardan tamamıyla çıkarılması ve satışının sınırlandırılmasına dair bir çalışmamız var. Okullarımızda karma olmayan sınıfların açılması yönünde çok ciddi bir beklenti oluştu. Çok yoğun bir talep oluştu. Elbette karma sınıflarımız da var ve olsun ama karma sınıflarda çocuklarını okutmak istemeyen ailelerimizin de bu taleplerine saygı duyup onlara da alternatifler oluşturmak adına karma olmayan sınıfların açılması ile ilgili çalışmalarımız var. Başörtüsüne malum yasal ya da anayasal bir güvence henüz yok. Yönetmeliklerle çözülen bir sorundur. Bunun da güvenceye alınması, yasal ve anayasal bazı düzenlemelere gidilmesine dair elimizde bir çalışma var. Bu da takdir edersiniz ki toplumun önemli bir kesiminin beklentisidir. Bu beklenti yıllardan beri karşılıksızdır. Bunu yerine getirmek anlamında bizim yoğun çalışmalarımız var. Siyonizm ile bağlantılı kişilere mülk satışının yasaklanması, bunun önüne geçmek anlamında bir çalışmamız var. Siyonizmle mücadele anlamında geliştirilmesi gereken tedbirlere yönelik bizim çalışmalarımız var. Bunlar yasa teklifine dönüştürülerek meclise sunulacak. Yine dar gelirli vatandaşlarımızın sorunlarını çözme, onları rahatlatmaya yönelik bizim adımlarımız olacak. İlk ev ve ilk araç olarak tarif edeceğimiz bir çalışmamız var. Bunların vergi alınmaması ya da çok cüz'i bir vergi alınmasına dair çalışmalarımız var. Gerek ev hanımlarının, gerek çalışan annelerin sorunlarının giderilmesi, onların rahatlatılmasına dönük çalışmalarımız var. Malum bizim öteden beri partimizin ifade ettiği bir proje var. 25 yıl evli kalan annelerimizin, ev hanımlarımızın emekli edilmesine, primlerinin devlet tarafından ödenmesine yönelik bir çalışmamız zaten vardı, bir önerimiz. Buna çalışan annelerimizin sıkıntılarını, sorunlarını da ekleyerek daha geniş kapsamlı bir çalışmaya dönüştürüp Allah'ın izniyle bunu da meclise sunacağız. Bunlar ve bunlara benzer çok önemli sorunlar gündemimizde gerek geçmiş yasama yıllarında gerek önümüzdeki yasama yıllarında bu tür çalışmalarımız yoğunlukla devam edecek ve memleketin sorunlarını çözmek amacıyla HÜDA PAR tüm kadrolarıyla gerek mecliste gerek dışarıda elinden gelen bütün gayretleri ortaya koyarak sorunlarımızın çözülmesine dair bir güçlü irade ortaya koyacaktır inşallah. Bizim bir önceki yasama yılında, geçen yıl değil de bir öncekisinde verdiğimiz soykırıma katılan çifte vatandaş insanlara yönelik bir yasa teklifimiz vardı. Hem Türkiye vatandaşı hem İsrail vatandaşı olan, buradan ellerini kollarını sallayarak Filistin'e gidip, Gazze'ye gidip orada soykırıma katılarak suç işleyen insanların cezalandırılması, vatandaşlıklarının iptal edilmesi, soykırım suçundan yargılanmaları Ceza almaları durumunda mal varlıklarına el konulması, çifte vatandaşlıklarının iptal edilmesi ve onların mal varlıklarının hayır kurumlarına dağıtılması şeklinde bir teklifimiz oldu. Bu ilgili komisyonlarda uzun süre bekledi ama maalesef gerek iktidar partisi gerek ana muhalefet partisi bu konuya ilgisiz kaldı. Sonra biz bunun genel kurula taşınması gerektiğini düşündük. Bunu genel kurula taşıdık. O zaman da aslında bunun genel kurula gelmemesi anlamında ciddi sıkıntılar yaşadık ama sonuç itibariyle Türkiye'de belki ilk defa olan 8 partinin de destek verdiği bir oylama sonucunda bir ilk yaşanarak genel kurulda re'sen, yani komisyonlarda görüşülmeden genel kurulda görüşülmesi kararı alındı. Neredeyse bir oy birliği ortaya çıktı. Sadece DEM Partisi ile CHP Partisi buna yok dediler, onay vermediler, yani reddettiler. Ama bunların dışındaki diğer bütün partiler evet dediler. Maalesef o yasa teklifimiz de halen genel kurulda görüşülmeyi bekliyor. Bu konuda iktidar partisiyle bizim temaslarımız devam ediyor. Fakat Türkiye'de soykırıma katılan çifte vatandaş insanların olmadığı ya da bir iki kişi olduğu, dolayısıyla ciddi bir ihtiyaç olmadığı şeklinde bir izah getirerek bunun görüşülmemesini istiyorlar ya da görüşmesini zamana yayıyorlar, uzatıyorlar. Oysa kamuoyu da bilir, biz de biliyoruz. Buradan Gazze'ye gidip soykırıma katılan çifte vatandaş insanlar var, suçlular var. Ve velev ki bir kişi olsun, velev ki iki kişi olsun, velev ki olmasın. Neticede böyle bir yasa ihtiyaçtır. Siyonizmle mücadele anlamında, soykırımla mücadele anlamında ve insanlığa karşı işlenen suçlarla mücadele anlamında bu yasayı biz gerekli ve zorunlu görüyoruz. Bir an önce iktidar partisinin de taşın altına elini koyarak bu teklifimizi kanunlaştırmasını bekliyoruz. Bu yöndeki çalışmalarımız elbette ki devam edecektir.